Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kümeste değiliz. Bugün sizlerle birlikte İspenç tavuğunun özelliklerini, yani İspenç tavuğu nasıl bir tavuktur, cinsi nasıldır? Güzel görünüyor zaten fotoğraftan da gördüğünüz gibi. Bugün İspenç'in özelliklerini sayacağız sizlerle birlikte. Fazla lafı uzatmadan şimdiden abone olun, yorum, like hemen yapıştırın. Sizlerle bugün onları yavaş yavaş söyleyeceğim sizlere. Araştırdım sizler için. Baktım zaten aklımda olanlar da var, bildiklerim de vardı. Ama bilmediklerimi de buradan baktım. Yani sizlere bugün bunları söyleyeceğim. Hadi şimdi geçeyim ben söyleyeyim, artık çok laf uzattık. Öncelikle İspenç tavuk yani bildiğiniz gibi gülübük olması lazım ve sakallı, yani top sakal mı diyorlar artık, yuvarlak sakal mı ne diyorlarsa artık, yani sakallı olmalıdır. Yani gülübük, sakallı ve de 5 parmak kesinlikle olmalıdır. 4 veya 6 parmak olanlar var, onlar orijinal değildir. Mesela 6 parmak. 6 parmak nasıl oluyor? Olamaz. 5 parmak orijinaldir yani. Sizler de söylerlerse 4 parmak veya 5 parmak diye veya balta ibik, sakalsız, bunlar kesinlikle orijinal değildir. Orijinalleri size söylediğim gibi gülübük, sakallı ve 5 parmak olmalıdır. İspenç tavuğunun göğsü yuvarlak ve kısa olmalıdır. Resimde gördüğünüz gibi. Yani bakın bu resimde güzel çıkmamış ama yani daha sonraki resimlerde, mesela bu resimde bakın gayet güzel yuvarlak göğsü ve kısadır. Yani İspenç tavuğunun göğsü. İspenç tavuğu yılda ortalama 120 ila 200 yumurta arasında yumurta yapar. Yani bu sayı değişkenlik gösterebilir. 150 tane yapar, 160 tane yapar, 180 tane, 190 tane, her neyse yani. Bu şekilde yapar ama benim ispençler neden bu kadar çok yumurtlamıyor? 15 tane yumurta yapıyor, kesiyor yumurtayı. Her neyse şu an o önemli değil. Yani ispenç söylediğim gibi minyatür olması lazım. Yani büyük ispenç, mesela bizim ispençler gayet küçük, avuç kadarlar. Size teklif ederlerse veya alacaksınız. Yani olabildiğince ispenç küçük olmalıdır. Büyük ispençler orijinal değildir kesinlikle. Gülübük, beş parmak sakallı olmalıdır ve küçük olmalıdır. İspenç ülkemizin yerli, milli, Türkiye'nin güzel yerli milli ırklarından bir ırktır, kanatlı cinsidir. Mesela nasıl Osmanlı Sultanı Denizli horozu veya Denizli tavuğuysa İspenç de onlardan birisidir. Yani ülkemizin yerli ve milli ırklarından bir tanesidir.
Evet, yani İspenç'in bildiğimiz özellikleri bu şekilde. Mesela daha siz benim söylemediğim ama sizin bildiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani genel özellikleri bu şekilde. İspenç Türkiye'nin bir ırkıdır. İşte 120-200 yumurta arası yapar. İşte gül ibik 5 parmak sakallı olmalıdır. Balta ibik falan 6-7 parmak, 4 parmak olmamalıdır. Ne o ile 6-7 parmak zaten olamaz. Olanlar var 6 parmak ama her neyse onları boş verin. Yani evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapıp abone, yani bir abone olun, 1000 abone olalım arkadaşlar, bir abone oluverin. Kendinize iyi bakın, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.